Herkese merhaba, ben Selçuk. Bugün e, Forest'ın kaçıncı bölümündeyiz?
beş.
beş mi oldu? Tamam, beşinci bölümdeyiz. E, ben unuttum. Bu sefer unuttum bak. Evet, beşinci bölümdeyiz. Doğru. Şimdi beşinci bölümde ne yapacağız arkadaşlar?
beş.
Şu görmüş olduğunuz ağaç ev yapacağız. Bakın, e, bu görmüş olduğunuz ağaç ev yapacağız. Şimdi kafama ağaç devrildi ben anlatıyorken. Tamam, şimdi hemen e, şeyimizi yapalım. E, şeyimizi yani şeyimizi yapalım derken ağaç evimizi yapalım.
Ağaç.
E, bayağı video stokladık arkadaşlar.
beş altı tane bu arada.
Aynen. E, şu anda bunu attığımız zaman galiba iki üç hafta sonra falan olur çektiğimiz tarihten. Çünkü iki video daha var. beş altı, ben kaç hafta dedim?
üç video daha var.
üç dört hafta değil de bir hafta sonra falan olur belki.
Yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar, biz beşinci bölümü çekiyoruz ama daha ikinci bölümü atmadık.
Evet. Evet.
Ha, gerçi ikinci bölüm şu anda işleniyor.
Yani yükleniyor.
Daha üç, aynen daha yükleniyor. Yüklendi, işleniyor. Daha sonra size gelmiş olacak zaten bir on dakika içerisinde.
Ama gerçek zamanda değil. Zaten siz bu videoyu izlediğiniz zaman ikinci bölümü yüklüyoruz şu anda. Dediği gibi.
Aynen.
Halat koyuyorum ben bir tane. Halat tamam.
Aynen geldiler. Geldiler Selçuk. Gel gel.
Tamam.
Bunlar ne lan adam.
Legolaslık yapacağım. Keko semt oturuşu yaptı lan.
<laughs> Aa, bunların eli kanlı, bunlar güçlü, bunların eli kanlı. Dur, bunları yakalatmamız lazım Selçuk bizim. Selçuk gel buraya, bunları yakalamamız lazım. Bunların eli kanlı Selçuk, öldürürler bizi. Bunlar güçlü oluyor. Eve, <laughs> hemen eve giriyor ya.
Oğlum. Odaya kardeşim girdi.
Lego, Lego Selçuk.
Aman tamam. Legolas.
Ah ah ah. Yaptığımız bu da. <laughs> Oğlum bunlar dayak <laughs> başladılar dönmeye.
Oğlum ben... Oha! Ne yapıyor lan bu? Lan ev yıkıyor.
Yakalanma.
Oğlum beş kişi bunlar. Şş.
Adamları buraya çekmemiz lazım. Selçuk döver bunları bizi. Buraya çekeceğiz. İkisini buraya çekeceğiz, sonra indirmemiz lazım. Geç geç geç. Selçuk çek şunların birini. Gelin gelin. Ulan geri zekalı çık. Bağırma lan. Aa geldi geldi geldi. Selçuk çık şuradan ha. Tamam yakalandı. Gelsin şimdi birisi buraya yakalansın.
Diğer bir tane daha mı yaptın lan yakalama şeyinden?
Tabi. Teki kime yetecek oğlum?
Bence okla indirelim.
Teki. Aa yakalanmadı ya. Selçuk öldüğünü biliyorum şu.
Ben hiç Legolas değilim ya.
Ok muk atma, dur gelsinler.
Aa, kardeşlerini kurtardılar.
Aa, ar
Bence biz eve girelim, eve giremiyorlar zaten.
arkadaşını kurtar. Aa.
Eve gel, eve gel hemen. <laughs>
Ya manyak mısın, gel şuraya.
Oğlum benim bir şey yapmam lazım. Geliyorum.
Aa, elli kere ama var ya. Tamam şuraya gelsin. Lan, lan vurma lan eve. Ya delikanlıysan eve vurma. Ya Selçuk.
Özür dilerim. Aha düştüm. Hayırlı olsun.
Ya beni ben kaldırmıyorum.
Öldürebilirsin. Galiba. Ne bileyim, öldürsün herhalde.
Bir geçme. Niye burnun dikey gidiyor ya? Ya ben o kadar burada mimarimi kullandım. Gel buraya gel. Gel kardeşim, gerizekalı mısın? Gel gel gel.
Şu kenarda duralım, bu kesin yakalanır. Bu aptal çünkü bunlar.
Aa, arkadaşları geldi. Aha. <laughs>
Öldür öldür. Yakaladığını öldür.
Öldü.
Ben yine ölüyorum. Beyaz ekran geldi.
Bir dakika dur ya. Şurada bir yemek var.
Oğlum eve giriyorum ben, benim canım kalmadı. Hemen bir ilaç içmem lazım.
Kafama vurdu. Aa! Ya ben de görüntü kayıp duruyor ya. Yan tarafa mouse'un çıkıyor bir dakika.
Oğlum öldürürsün inşallah. Bence biz uyuyalım, boş ver gerisini. Canım tam dolmadı, o yüzden çıkmıyorum.
Sabah.
Lan nereden vurdu bu?
Arkadaşlar. Biz uğraşımızı alıyoruz.
Kapı arkası vurdu ya.
Aa! Ölüyorum. Ölüyorum dur.
İlaç da fayda etmiyor. Ha, ediyormuş iyi.
Oğlum çıkıp dövüşmemiz lazım. Bunlar daha çıkıyor.
Camdan ben oklayacağım, dur.
Arkadaşlar. Benim götümün gibi. Ulan ne zıplıyorsun lan?
Oğlum benim canım dolmuyor ya. Valla helal, delikanlı adammışsın valla, on kişiyi öldürdün tek başına.
Ya ateşi kırdılar geri zekalı.
Oğlum yaparız ya, ne olacak?
İki saat uğraşın sadece.
Oğlum bir şey değil mi? Bunlar bağırdığı zaman arkadaşları geliyor bunların.
Aa, yemin et. Ulan oğlum ben seni biraz önce dö ben seni biraz önce şaplaklamadım mı lan?
Bir daha var. Öldür öldür öldür. At ateşi, at ateşi, at ateşi.
Oğlum ben alacağım. Benimkileri alın ya.
Bak bu tuzaklar işe yaramadı ama.
Oğlum tuzağa düşen adamı öldürmemiz lazım bizim.
Evet kurtarıyorlar.
Kurtarıyorlar evet. Akıllı bunlar, akıllı.
Yatalım da gündüz olsun şöyle bitirelim artık.
Aynen şey. Da bir şey diyeyim mi sana?
Bas bas.
Bir şey diyeyim mi sana? Gece e, akşam falan uyanırsak şaşma. Ha. Çünkü çok geç uyuduk. Kemik ver bana birazcık.
İstemediğin kadar var burada işte.
Oh oh. Kemik deposu yap. Kemikleri dolduralım içine. Hemen kaybolmadan.
Tamam. Böyle kaybolmasın.
Kemik deposu yaptı, hemen dolduralım.
Ne gerek var be? Ama bak hepsini aldım.
Bence var.
Ama hepsini aldım.
Depo değil mi bu? Çubuk, kütük, taş, depo iki. Silah, patlayıcı.
Bu arada bunları ben giymiyorum. Arkadaşlar görmediğimden değil. Çok büyük bir boss fight olursa diye. Selçuk bizim bizim buraya daha fazla tuzak yapmamız gerekiyor.
Kemik sepeti yaptım.
Farkında mısın bilmiyorum.
Ama bunlar çok farklı yerlerden saldırıyorlar ya.
Çok fazla saldırıyoruz. Ee, yiyebileceğimiz bölgeleri tuzak yapalım. Bakın arkadaşlar en etkili tuzak en etkili tuzak nerede?
Şunu tamamlayalım gel.
Tuzakları bir bulsun göstereceğim size. En etkili tuzak şu. Bastığı anda amel defteri kapanıyor.
İyi o zaman ondan yap.
Mesela
Ee, şey deme o böyle kapanandan değil mi? Aynen.
Hı hı.
O amel defteri kapatıyor aynen.
Bayağı iyi bir şey.
Şey ben şey yaptım, kemik sepeti yaptım. Buraya mı lazım?
Tam dört tane oldu.
Ha. Hah. Kemiklerini doldur bunun içine. Lazım oldukça alırız.
Ya fark ettiğiniz üzere arkadaşlar bunlar şu anda bayağı bir önem kazanmaya.
Bak bak kemiklerin hepsi kaybolmuş, gördün mü?
Ben onları aldım.
Oğlum bana diyorsun, kendin şey yapıyorsun. Bunu buraya çok yanlış bir yere yaptın sen.
Bir şey olmaz. Sote bir yer oğlum orası, orayı fark etmezler. Bak tavşan da var içeride. Fark ettiğiniz üzere hani iki üç geliyor diyorduk. dört geliyorlardı. dokuz on tane indirdik herhalde biz.
Oğlum biz şu şey yapacağız dedik. Şeyden şaştık ya. Yanlış şeyler yapıyoruz.
Olur. Arkadaşlar izlemiş olur tabii, izlemek isteyen.
Ay.
<laughs> Aklıma komik bir şey geldi de hadi neyse. Oğlum na-, az önce ne yapıyordu biliyor musun? Ağaç ev yapmak için ağaç evin olduğu evi kırıyordu.
Senin de zaten aklım. Ya ben oraya bir kere şey de koydum. Sen onu nasıl görmüyorsun? Getir, getir, getir. Ağaca yön veriyorum ya. Kaç? yirmi üç, otuz beş.
Ben bir tane daha ağaç deviriyorum. Ben acıkmışım ya. Aa, ben tuttuğum balıkları asmadım. İnşallah şey yapmamışızdır. Bir ço-, bozulmamış. Ben şu tuttuğum balıkları asayım.
Lan oğlum. Ağaç. Neyse. Bu ağaç ev bu arada bana ait. Ha, şey yapmayın. Demeyin Selçuk'a niye yapmadın? Selçuk'un mu bu falan diye. Benim.
İkimizin değil mi?
Benim kanka.
Niye senin?
İkimizinki sonra olur. Seninkini de ikimiz kullanırız. <laughs>
Ay kafa astım.
Ben bunu yenilemedim mi? Sen bir daha mı tuttun?
Oğlum yenilemedim ki ben.
Dur bakayım kurudu mu?
Şu çubuk bak. Şuraya çubuk toplama şey yaptım. Kutusu. Görüyor musun? Buraya koy. Şimdi yaktığımız zaman hemen buraya getirelim çubukları. Oğlum bu ağaç ev niye senin ya? Niye benim değil?
Da başka yaparız. Seninkini daha ormana doğru yaparız. <laughs> Seni yesinler.
Ya niye benimki ormana doğru?
Bu arada biz bu seriyi hani on bölüm falan diye düşündük de daha uzar
Tamam ama geldi birileri.
geldi bir tane. İki tane gelmiş.
Bir tane değil.
Bak buraya yeni bir tane daha yaptık.
Bak bak bak.
Gel. Geri zekalı.
İki tane daha var.
Ulan oğlum kafana vuruyorum lan. Tamam tamam bir şey yok bunlar. Adam değil. Ulan ne vuruyor? Sen. Aa, aa.
Çınar yardım.
Gel eve gel.
Giremiyorum. Aa! Çekil, gireceğim, eve gireceğim. Eve gel, eve gel. Evde duralım biz. Hiçbir yeri kıramıyorlar zaten salaklar. Of, canım dolmasını bekleyeyim bari birazcık. Oğlum bunlar niye saldırıp duruyorlar ya?
Çünkü gelişiyoruz. Ya bir zaman sonra o beş bacaklılar gelecek diye korkuyorum ben, asla korkuyorum. Şu ağaç evi bitirin.
Of of.
Kaç?
İyi, yapı kırılması kapalı da bari beş bacaklı e, kertenkele gelirse.
otuz. Yapı kırılması kapalı değil. Açık.
Anana. Abi bir şey diyeyim mi? Yaptığımız evi kırarlarsa ben söverim ama.
Ee,
E onun için biz şey çekelim, duvar çekelim. Abi biz şey yapacağız.
ağaç yere değmeden kırılmamaya yeminli herhalde.
Aa, iki tane eksik.
Gel gel burada.
Bir tane daha mı geldi biri?
Evet arkadaşlar, ağaç evimi yaptım.
Niye senin ya, benim ya <laughs> Allah. Sen de değil benim de değil, ikimizin.
Benim ağaç evim yok. Burası benim ağaç evim arkadaşlar. Evet.
Bak yakarım ha.
Görmüş olduğunuz üzere uzağa. Evet, burası benim ağaç evim. Tekrardan söylüyorum. Hani Selçuk belki idrak edemedi diye.
Oğlum benim ya burası.
Buradan <laughs> Selçuk'u şurada döverlerken ben buraya bir tane pencere açıp buradan onu izleyeceğim.
Bir şey diyeyim mi? Ben yukarı çıkamayacak mıyım?
Yok çıkarsın da. Gel gel. Oğlum şaka yapıyorum gel. Çıkma oraya, çıkma gel. Lan sanki bir şey var.
Hayır hayır oğlum, ben bakacağım, ben de göstereyim videoda.
İşte evet. O da heves ediyor.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar içerisinde yapraklar falan var. Böyle arkaya doğru e, orman manzarası izleyebilirsiniz.
Çok kaliteli de, çok kaliteli.
O kadar kaliteli ki o kadar kaliteli yani.
Ev çok güzel.
Çok kaliteli bir ev oldu bu.
Çınar'ın de.
Yo ikimizin.
Ç- Yo Çınar'ın de.
Yo ikimizin.
Ya gel de şu şey yapalım. İ- iki tane ip koy şu şeye.
Oğlum.
Gel bak. Orada değil, gel gel burada.
Dur dur şu kemikleri topla.
Koş.
Aldın mı?
Koy oraya. Gel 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 şunu tamamla gel.
Ne? Ananı yandım.
Yanıma gel yanıma. Ya Selçuk.
Geliyorum.
Dur dur.
Ne yapacağız?
Bak buraya bir tane de buraya koyacağım. Güvenli alan oluşturacağım. İki tane ip koyacaksın işte oğlum.
Oğlum ipim yok ki benim. Ha varmış. Bir tanecik.
Gel şimdi yanıma.
Evet.
Bir tane mi varmış? Bir tane daha lazım.
Evet bir tane var.
Şuradaki köye bir gidip bakalım.
Aynen köyde kesin var. Ben şey koydum. E, haltımı ağaç eve koymuştum demin. Ay şu flamingolardan kesmemiz lazım.
Hayırlı olsun.
Yenilenmiş mi?
Yok.
İyi dönelim o zaman. Şuradaki kayık da vardı herhalde.
Git bak.
Bakayım.
Ha kayıklar vardı orada değil mi?
Kayık da yenilenir belki. Sende yok mu?
Kadın temizliği önemli. Var orada.
Oğlum. Var var burada var. Aldım ben. Ben yapayım. Arkadaşlar şimdi e, şu tuzağı da halledeceğiz. Bayağı geliştik ya. beşinci bölümde ben bu kadar olacağını düşünmezdim.
Aynen bir altıncı yedinci bölüme kadar da burayı bir kocaman sur içerisine yaparız.
Aynen. Aynen.
Ya keşke şey köpek falan alabiliyorsak mesela köylülerin elinden
Ee, bir şey diyeceğim. Ben yanlışlıkla yaptım ve bozdum.
geri git.
Sen yaptın. Ben yapmadım. <laughs> Bir şey diyeyim mi? Şunları kur da bak.
Beyninin olup olmadığını sorma.
Demin adam üstünden zıplıyor, geçiyor. Dur kurmadan şuradaki kemikleri alalım.
O maymunsa ben maymun. E, bitti. Benim şeyim bitti. Oğlum orada ne kemik varmış be.
Ben koyuyorum koyuyorum kemik oluyor işte. Şurada kemik sepetine doldur da diyorum, anladın mı?
Bir tane.
Ya yine geldiler, ben bıktım bunlardan ya.
Ha bir sen mi insansın?
Dur şunu ben bir kurayım da.
Doldursana şunu.
Nerede?
Vay be arkadaşlar bak. İlk buydu, sonra bu, şimdi o. Ve burası böyle kocaman olacak yani bitirmeyi düşünmüyorum bu seriyi ben.
Aynen ben de. Ya oğlum kurdum ben onu. Niye kırıyorsun? Ya yine geldiler ya.
Tam bunlar biraz öncekiler kadar uğraştırmayanlar. Aa, şuraya bir daha kursana.
Oğlum kurdum zaten. İkinciyi kurdum zaten. Ama kuramıyorum bunu.
<laughs> Bir yukarı bakayım ya. Git de kur hadi ya. Neyse tamam ben yapayım. Şimdi sen yanlış kurarsın falan.
Zaten yanlış kurulabiliyor.
Tavşan. Bak kardeşim. <laughs>
<laughs> Kendin yaptın.
Üstünden atlanılıyor sandım ben. A. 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 Hamkiyon.
<laughs> İp kes.
Ulan ne bağırıyorsun lan? Ya vurun oğlum.
Bir şey diyeyim mi? Bizim şundan çektiklerimiz kadar.
Ha geri zekalı seni.
Aha bir öldür öldür öldür, ok vur ok vur. Dur ben oklayacağım onu şimdi, dur.
Kanka. Aa, tamam. Bu bizim dartımız olsun, hadi gel. Hadi gel. Bak Selçuk kafadan vurursam on liranı alırım.
<laughs> Psikopat mısın oğlum?
<laughs>
<laughs> Hadi ayak, ben seni vurursam beş lira alırım.
Geri zekalı. Bak.
Sen beni vurmazsan beş lira. Vurdu onu.
İçinden mi geçiyor lan?
Aynen.
Ah. He.
Başka biri var sanki.
Yoksa yani be- benim atıcılığımda bir sorun olamaz. Ne haber la geri...
Ben ok kullanamıyorum.
Niye bozdun lan bunu?
Yanlışlıkla. Çubuğum yok. Hadi çubuk toplamaya çıkalım. Çubuk depolarımızı fullleyelim. Bence yeter bu kadar. Videoyu tamamladık.
Tamam. O zaman arkadaşlar kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Oyunsuz videosuz kalmayın. Bay bay.
Ee, ben de şu şeyi e, yapıp videoyu bitireyim.
Aa,
Şunu yapacağım, yapma.
tamam.
Ee, arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bu niye olmuyor ya? Heh. Ee, kendinize iyi bakın. Ee, aşağıda Çınar'ın kanalı var. Her zamanki gibi. Ee, videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Ee, like atmayı ve abone olmayı unutmayın.